Kıymetli basın mensupları, değerli hemşehrilerim, başta gençlerimiz olmak üzere milletimizin geleceğini hedef alan uyuşturucu tehdidine karşı çok boyutlu, kararlı ve sürekli bir mücadele yürütüyoruz. Bu mücadele doğrultusunda zehir tacirlerine karşı kararlı duruşumuzu bir kez daha ortaya koyduk. Sayın İçişleri Bakanımızın da kamuoyuna duyurduğu üzere Tarsus ilçemizde de geniş kapsamlı bir operasyonu başarıyla tamamladık. İl Jandarma Komutanlığımız tarafından yürütülen operasyonun hazırlık çalışmaları büyük bir titizlikle planlandı. Her adımı dikkatle yürütüldü. Şafak'la beraber düğmeye bastığımız operasyona 233 kahraman jandarmamız, 66 araç, 3 drone ve 3 narkotik dedektör köpeği katıldı. Eş zamanlı olarak 43 farklı adrese baskın gerçekleştirildi. 43 şüpheli gözaltına alındı. Bu operasyonda toplam 8551 gram çeşitli türde uyuşturucu madde, 448.071 adet sentetik hap ele geçirildi. Kıymetli basın mensupları, değerli hemşerilerim, uyuşturucu gençlerimizin hayallerini, ailelerimizin huzurunu ve milletimizin yarınlarını hedef alan büyük bir tehdittir. Bu nedenle uyuşturucuya karşı mücadelemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği hassasiyet çerçevesinde bir görev olmanın ötesinde milli bir sorumluluk ve insani bir duruştur. Yürütülen bu operasyonlar sokaklarımızı güvenli kılma ve gençlerimizi zehir bataklığından koruma irademizin açık ve net bir tezahürüdür. Tarsus'un huzuru ve güveni bizim için çok önemlidir. Tarsus'ta atılan her kararlı adım Mersin'in huzuruna da güç katmaktadır. Geçtiğimiz yıl Tarsus ilçemizde emniyet ve jandarma birimlerimiz tarafından uyuşturucuyla mücadele kapsamında 1473 olay ve operasyonda 2049 şahıs gözaltına alındı. Bu operasyonlarda 104 kilogram uyuşturucu madde, 32.472 adet uyuşturucu hap ve 595 kök kenevir ele geçirdik. Böylelikle Tarsus ilçemizde uyuşturucuya karşı verdiğimiz kararlı mücadelede önemli sonuçlara ulaştık. Biz ilimizin her bir ilçesinde, her bir mahallesinde, her bir sokağında huzuru ve asayişi daim kılmakta kararlıyız. Bu kirli yapıların gençlerimizin geleceğine kastetmelerine asla fırsat vermeyeceğiz. Bu vesileyle uyuşturucuya karşı verdiğimiz kararlı mücadelede her zaman güçlü desteklerini hissettiğimiz Sayın İçişleri Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca duası ve güveniyle her zaman yanımızda olan kıymetli hemşerilerime gönülden teşekkür ediyorum.
Operasyonu büyük bir fedakarlık ve üstün bir görev bilinciyle gerçekleştiren İl Jandarma Komutanlığımızın her bir neferini canı gönülden kutluyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Buradan vatandaşlarımıza çağrımız nettir. Uyuşturucuyla mücadele hepimizin mücadelesidir. Her ihbar sahadaki gücümüze güç katmaktadır. Siz bize ulaşın, biz gereğini yaparız. Sokaklar bize emanet ve biz bu emaneti korumakta kararlıyız. Sizleri en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.